Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü. İnanmadım, yıkıldım. Senin miydi bu dün?
Hıçkırdım, sendeledim, bacaklarım çözüldü. Yoksa sen değil miydin?
Çok kıymetli YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Şenol Demircan. Çok güzel bir yerdeyiz. Balıkesir, Gönen. Gönen'e de 4 kilometre mesafede, köye de 600 metre mesafede, 30 dönüm 700 metre kare resmi kadastro yoldayım da zaten. Yerimiz de sağımızda kalıyor. Bu güzel yerimizin çekimi için de kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Babayaka'dayız. Köyün ismini de vereyim. Yerimizi çekmeden önce de yer sahibimize şunu söyledim. Her zaman da ben söylüyorum bazı şeyleri. Dedim ki abi yeri çekiyorum. Muhtemelen bir ay içerisinde abi ne oldu dediğimde sen diyeceksin ki kardeşim ben yerim satıldı. Kim sattı? İşte kendim sattım olacak veya bir şekilde bir şeyler olacak. Çünkü yine bazen geçen de aynı bir olay oldu da o yüzden sonra bir yeri çekiyoruz. O da dedik ya ben işte iki tane arkadaş da var Gönen'de emlakçılarda. Onlarda var. Sen üçüncüsün. İşte falan filan. Dedim ya borsayı biz belirliyoruz herhalde Gönen'de. Ben o arkadaşların çektiklerinde pek bir şey olmuyor ama biz çektik mi <laughs> bir şey oluyor Veli abiyle. Yer çok güzel gayet. Kamerayı da alacağım. Veli abi şöyle kamera açısında döndür. Yeri de gösterelim. Yer 30 dönüm 700 metrekare. Köyümüzün yolu resmi asfalt. Asfalt yola da tarlamız asfalt yola cepheli değil. Köyümüz asfalt yol. Zaten buradan da köyümüz yaklaşık 600-650 metre mesafede bir yer. Aşağıda o gördüğünüz kamera gösteriyor bilmiyorum. Eşsiz bir Gündoğan köyü. Köy manzaralı. Orası da Sarıköy. Burada da çok güzel Sarıköy manzarası da var. Köy hafif şeyde kaldığı için gözükmüyor tarladan. Köye 650 metre. Gündoğan gözüküyor. Ne bileyim Bandırma. Oraları neresi tabii karşıya gittik Veli abi. Neresi orası ya? Biri Alaaddin, biri Yoğurtan. Doğru mu?
Aynen.
Tabii biri Alaaddin, Yoğurtan. Yani Bostancı. Sonra Körpeağaç var, o sırttaki Körpeağaç. Değil mi abi?
Evet.
Ta o karşıdaki Ulukır, Gebeçınar, şu çukurdaki Gebeçınar. O karşıdaki Havuçça mı?
Değil mi? Çok gittik değil mi?
Çok gittik abi ya.
Evet, bayağı gittik ya. Çok uzak. 10 tane köy saydık.
Neredeyse 7. yer. Oraya gideceğiz.
Değil abi ya. Değil. Yani biz yerimize dönelim. Ben kamerayı da alayım. Veli abi, bu yer o kadar şahane ki şuradan başla köşeden saymaya adımla yerimizden çok mu ileride kaldık ya? Şöyle bir gidelim. Bir gidelim Veli abiyle. Yani yerimizin komple şu an mesela kamera Veli abiden taraf yerimizin sınırından gidiyoruz. Yol boyunca. Komple yola cepheli zaten. 30 dönüm 700 metrekare. Komple yola cepheli. Veli abi gel seninle konuşalım. Sesli konuşalım. Şimdi adımlayacaksın ya bu yolu.
Evet.
Şu an Veli abinin ekranın arkasında gördüğünüz komple 30 dönüm 700 metrekare ait. Veli abi de burayı namuslu bir şekilde hile yapmadan adımlayacak.
Aynen.
Yani adım olarak kaç adım gelir sence?
Abi şimdi tahmin edilecek bir şey değil ya. Nereden baksan hemen hemen 300 adım var ya.
300 mü diyorsun?
Evet. Yakındır yani.
Ben de 500 adım diyorum ya. Tamam. Ama hile yapmayacağım. Veli abi 300 adım dedi. Ben 500 dedim. Veli abi adımlayalım bir de. Vallahi yer gerçekten çok şahane ya. Benim hoşuma gitti. Hani çekip çekebileceğim yerler arasında böyle 31 dönüm 700 metrekare, Gönen'e 4 kilometre, üniversite yolundan geliniyor. Gündoğan köyüne 2,5 kilometre, 2 kilometre yani. Bakın köy orada. Bakın Gündoğan. Al. Yani Gündoğan'dan da gelebiliyorsun. Başla bakalım bismillah.
Sınır doğru mudur?
Doğrudur abi. Oradan
Bir. Normal mi?
normal adım at, yürü ya.
2.
Hı. Hiç hile yapmadan öyle söyle. İzleyicilerimize görelim. Veli abi adımlıyor. Bu şu an biz ben de anlatmaya devam edeyim. Yerimiz sağ tarafta kamerada yaklaşık %5, %5, işte %6 eğim var. Bu sene ayçiçeği varmış yerimizde bakın. Komple ya karşıda böyle Sarıköy. Bak Sarıköy var. Dediğim gibi Gündoğan var. Az önce o saydığım köyler. Tabii o Havutça, Körpeağaç, Gebeçınar, Alaaddin dedim ya, onlar tabii bu yerle alakası yok. Burada yer kendi bağlı olduğu Babayaka köyüne 650 metre, Gündoğan köyüne 2 kilometre, Gönen'e de 4 kilometre.
Mesafede bir yer. Köyün içerisinde zaten görüntü alacağız. Videonun başında da izlediniz. Yollarımız asfalt, yolların güzelliğini izlediniz. Şu an ben arazinin içerisine girmiyorum. Kıymetli arkadaşlar. Ya yağmur da yağdı ya, biraz çamurdur. Şimdi ayakkabılarımız da şey olmasın, çamur olmasın dedik. Bugün de hafta başı, pazartesi, şöyle güzel güzel şey yapalım. Zaten de hani burayı drone'u da çekmeye, onunla bunu da çekmeye de gerek yok. Arazi kendini gösteriyor zaten yol boyunca. Bakın. Ben de elimden geldiğince en iyi şekilde aktarmaya devam ediyorum. Veli abi de adımlamaya devam ediyor. Bakalım o 300 adım dedi. Ben 500 dedim. 300 mü 500 mü? Ne olacak? Hani burada ne olabilir? Burada her şey olabilir. Mesela bir sosyal tesis yapabilirsiniz. Mesela çiftlik yapabilirsiniz. Büyük baş, küçük baş çiftlik yapılabilir. Bir büyük malikane yapabilirsiniz. Ha, ceviz furyası vardı bir ara. Çok ceviz, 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 ceviz. O 3 sene önce kaldı. Şu an hiç öyle ceviz ekeceğiz, dikeceğiz. O furyalar bitti. Bir ara hurma furyası başladı. O da bitti. Geldi geçti ama burada kalıcı bir yatırım yapmak istiyorsanız hani burası Gönen'e yakın. Ben nerelerini sattım? Şimdi fiyatı yazacağım. Fiyatı yazdığımda da sakın fiyat uçuk buçuk demeyin. Hiç langırtısı yapmayın. Fiyat gerçekten düzgün. Yani abartı yok. Bak git git ben yolu bitiremedim ya. Yolun boyuna komple gidiyorsun. Komple yola cepheli. 31 30 30.700 metrekare. Veli abi dur bakalım. Kaçtasın şu an Veli abi? Veli! Alo! Kaçtasın Veli abi? Şimdi Veli Kemal Sunal gibi 9998 diyecek, bana söyleyecek. Sonra kaçtaydım unuttum. Tekrar geri gidip saymayayım diye şey yapmıyor. Düz ara gidiyor Veli abi. Evet ya, yer maşallah yani. Bakın. Şu güzelliğe bakın ya. Buraya yapın bir çiftliğinizi Allah aşkına. Süper ya. Buzağlar, inekler. Kaç Veli abi, tamam. Kaç?
275.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Tamam, sen yakın tutturdun mu? Sen
275 adım geldi.
300'de değil ama değil mi?
Değil.
500'de değil.
Değil.
Ama 275'e sen yakın tutturdun o zaman.
Ben yakın tutturdum. Yani normal metreyle de ölçülmüş olursa 275, anladın mı? <clears throat> 25'ini bile çıkarmış olsak 250.
Tamam, telefondan gir, parselden de gir. Gir parselden abi.
250.
Oradan da bir aç, parselden de gir abi.
Gir parselden.
Şimdi şuraya bastık. Yere bastık. Böyle değildi.
Tamam.
Şu bunu mesafeyi ölçüyor.
Evet.
Mesafe ölçmeye bastık dedik.
Tamam. Tıkla.
Tıkladık.
Evet.
Tıkladık. 271.
Yaşa lan Veli.
<laughs> 271. Ben bu işi biliyorum.
Sen bu işi biliyorsun. Geçen cumartesi başlamadın zaten.
Aynen.
Değil mi? İzleyicilerimiz bir de seni tutuyorlar. Veli'ye diyorlar çok bazı şey yapıyorsun. Kimi de diyor ki ya heyecan yapıyor Veli diyor. Arabayı diyor stop ettirdi diyor falan.
Ya şimdi şu araba olsa istop ettirmem. Bu tarlanın içinde her yerinde gezerim.
Tamam ama çamur.
Olsun fark etmez. Batar gezerim, ayıp ediyorsunuz.
Gezecek mi? O zaman araba içinde biz gezeriz, şey yaparız.
Tamam.
Değil mi?
Aynen.
Biz kaç yıldan beri birlikteyiz?
Biz nereden baksan hemen hemen 2 aydan beri beraberiz.
<laughs> Ya böyle. <laughs> Kaç aydan beri abi?
2 ay.
Senin şeye döndü.
Şimdi 2 aydan beri
Biri yazmış Kocagöl'de hani çektik ya.
Hı.
Manyas'a 10 kilometre filan, 7-8 kilometre diyorum. Biri de yazmış, yorum yapmış. Burası Manyas'a 20-25 kilometre mesafede yazmış. Ben de altına cevap olarak yazdım. Dedim yanlışınız var efendim, 60 kilometre dedim.
<laughs> Ne?
Senin hesap da onun hesabı oldu değil mi?
Hı.
<laughs> Şimdi yerimiz böyle. Veli abiyle de arabayla söz verdik. İçine gireceğiz. Bakalım bir de şöyle sınırlı arabayla dönelim. Bizi izlemeye devam edin. Gel bakalım. Tamam yerimizin içerisindeyiz. Evet, Veli abi ile birlikte arazimizin içerisinde araçla da çok rahat bir şekilde gezebiliyoruz. Ayçiçeği ekiliymiş burada bu dönem. Şöyle şöyle git, öbür taraftan o adımladığımız yerden çıkar gelirsin değil mi Veli abi? 0 532 067 09 39 bu yerimizle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Zaten videomuzda da detaylı bilgileri aktarıyorum. Sadece geriye paramız var, biz alıyoruz demeniz kalıyor. Yer gerçekten güzel. Bak arabayla da böyle içerisinde çok rahat bir şekilde yaz kış gezebiliyoruz. Çok güzel çiftlik oldu değil mi Veli abi burada? Çok güzel çiftlik olur. Ayçiçeği ekmişler. Nereden çıkacağız yola Veli abi? Oradan mı çıkacağız?
Oradan çıkacak o. Var var şuradan çıkar. Bir şey olmaz. Ya şuradan çık. Şuradan çıksana. Ya öyle. Yapma gözüm. Bak oradan çıkarsın ya. Şuradan çıkarsın. Ha, çık buradan. Ha, ya şekerler çıktı mı? Sola sola sola. Çırpıya taktırma. Ha. Evet. Gördünüz. Böyle de çıktık. Şimdilik hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Unutmayın.